Kurban Bayramı tatili için hazırlıklar başladı. Kimi tatil rezervasyonunu çoktan yaptırdı, kimi hala hazırlık içinde. Peki rezervasyon yaptıramayanlar, tatile nereye gideceğine karar veremeyenler için turizmciler ne öneriyor? Fiyatlar nasıl? Sizler için araştırdık.
İzmir'e gitmeyi düşünüyorum bayram tatilinde.
Öyle mi? Baktınız mı otel fiyatlarına? Rezervasyonunuzu yaptırdınız.
Yok, yeni yaptıracağım ablam.
Geç kalmadınız mı?
Yok, daha geç kalmadım.
Rezervasyon yapıldı mı?
Ya abla şimdi gittiğimiz zaman alırlar bence. Rezervasyon tabii abla, gerek yok yani.
Geç kalırsak?
Kastamonu'ya anneannemlerin yanına gideriz. Bu sene de öyle olur galiba.
Memlekete gideceksin.
Aynen. Zaten deniz kenarı olduğu için tatil gibi bir yer.
Kimi memleketine, kimi tatil beldelerine gidecek. Ancak hala rezervasyonlarını yaptırmayanlar var. Bayrama da çok az gün kaldı. Peki bayram tatili yapmak isteyenler, şehir dışına, yurt dışına çıkmak isteyenler için fiyatlar nasıl ve öneriler neler? Sizler için araştırdık.
Geçen seneye nazaran %150-200 arası fiyat artışları görüyoruz. Bodrum'da sadece bir pansiyon diye bahsedersek bir pansiyonun bir odasının maliyeti 1500 liradan başlıyor.
Ne kadara mesela?
Kahvaltı yok, başka bir şey yok. Sadece oda 1500 liradan başlıyor. Ama derseniz ki ben bir otelde tatil yapacağım, 5 yıldızlı ve deniz kenarında 2 kişilik bir ailenin ödemesi gereken para 20-25 bin liradan başlıyor.
Yani ben Bodrum düşünüyorum. Antalya olur, Maldivler olur.
Bu Antalya'da bir tık daha düşük. Yani Antalya'da iki kişi halen 5 yıldızlı otelde 15-20 bin lira civarına tatil yapabilirler. Karadeniz muhteşem, tavsiye edilir. Karadeniz turları 2600-2700 lira civarında ama bu bir haftalık turlarımızdır. Bu da bayağı ekonomik gözüküyor.
Fethiye'yi çok methediyorlar. Bilmiyorum. Televizyonu izliyorum.
Ama Ege tarafında yine fiyatlarımız yükseliyor. Özellikle Alaçatı'da fiyatlar 25-30 bin liraya kadar çıkmış durumda. Çünkü Alaçatı'nın sezonu sadece 2 ay. Kültür turların fiyatları daha uygun gözüküyor. Örneğin Kapadokya turu halen 1600 liraya 3 gece 4 gün sabah akşam yemekleri dahil turlarımız var.
Ben bayram tatilimi yurt içinde değil yurt dışında geçirmek istiyorum diyorsanız onun için de güzel öneriler var. Peki nereler ve fiyatları nasıl? Hemen onu da sizler için soralım.
Örneğin Karadağ turlarımız, Bosna Hersek turlarımız, Sırbistan turlarımız. Bu fiyatları hiçbir yerde bulamayacağız. 345 euroya 4 gece 5 gün uçak dahil, otel dahil, konaklama, şehir turları dahil turlarımız var. İtalya turlarımız var. 449 euro, 7 gece 8 gün Roma'dan başlayıp Milano'da sona eren turlarımızdır. Roma, Floransa, Venedik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.